Bizim Güllaç'la bizim tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlere frambuazlı güllaç yapıyoruz. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. beş güllaç yufkası, yüz gram şeker, beş yüz gram süt, iki yüz elli gram frambuaz, elli altmış gram kadar file badem, otuz kırk gram kadar kırık fındık. Daha önceden hazırladığım güllaç şerbetine güllaç yufkalarımı teker teker batırarak işlemime başlıyorum. Güllaç şerbetimi nasıl hazırladığımı daha önceki videolarımda sizlere anlatmıştım. Güllaç yufkalarını kırarak teker teker şerbete batırıp birkaç saniye bekletiyorum. Daha sonra da kupun içine yerleştiriyorum. Güllaç yapraklarımın kuru kalmaması amacıyla birkaç sırada bir, bir yemek kaşığı sütle onları ıslatıyorum. üç sıra güllaç yaprağı dizdikten sonra şimdi frambuazlarımı yerleştiriyorum içine. Yine aynı şekilde güllaç yapraklarını tek tek ıslatarak frambuazın üzerini kapatıyorum. üç sırada güllaç yaprağını üst üste diziyorum. Evet, şimdi sırada file bademlerimizi koymak var.
Ve üzerini tekrardan aynı şekilde kapatıyoruz. Frambuazlı güllaçımız süslemeye hazır. Şimdi üzerini file badem ve frambuazla süslüyorum. Dileyenler üzerine bir top dondurmayla da tüketebilir. Çok güzel oluyor. Bizim güllaçla bizim tarifimiz hazır. Afiyet olsun.